Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte altmış birinci soruyu çözüyoruz. Yine bir boşluk doldurma sorumuz var. Anlam bütünlüğünü sağlayan cümleyi şıklardan bulmamız isteniyor bizden. Hemen başlayalım. Lem yekunel insanu fil ezminetil madiye. Geçmiş zamanlarda, yani geçmişte insan olmadı. Yestati'a. Burada şunu ifade etmek isterim. Lem yekün ve istata'nın çekimleri böyle bir kullanım arkadaşlar geçmişte olamadığını gösteren bir kullanımdır. Yani geçmiş zamanda insan yestati'ul vusule ilal kameri, aya ulaşamadı. Ev marifeti ahbaril alem yahut yeryüzü hakkındaki bilgilerden habersizdi dedi. Burada birinci cümlemiz, boşluktan önceki cümlemiz birinci cümlemiz oldu. Bu cümlemizde olumsuz bir durumdan bahsetti. Geçmiş zamanda insanın yapamadığı bir şeyi söyledi. Bakalım virgülden sonra gelen cümlemizde F de geldiğine göre bir cevap cümlesi yani bu kendi içerisinde. Nokta nokta fel ilmu fevaiduhu azimetun. İlim, doğrusu ilim e, faydaları çoktur, büyüktür, muazzamdır. Likulli, likullil beşeri, her insan için. Ala medal azmani, çağlar boyunca bütün insanlara, bütün, bütün insanlar için büyük faydaları vardır ilmin. Ve huve yetetavveru, yani ilim gelişiyor, gelişiyor. Bistimrarin, sürekli, me'a tatavvuril hadareti alel kuratil ardiyye, yeryüzündeki medeniyetlerin gelişmesiyle birlikte sürekli ilim gelişiyor dedi. Arkadaşlar birinci cümlemizde insanın aya ulaşamadığından bahsetti. Bu bir olumsuz durumdu. İkinci olan bölümde ise ilimin faydaları bize anlattı. Demek ki bu geçiş olan cüm geçişte, yani arada ilimle alakalı bir şey olacak. Hemen E şıkkıyla başlıyoruz arkadaşlar. Ve yumkinu tahkiku zalike, bu yapılabilir dedi. Yani aya ulaşmak veya yeryüzüyle ilgili bilgilerden haberdar olabilmek kastediyor zalike ile yapılabilir. Min hilalit tecaribil sa'be, zorlu tecrübelerle yapılabilir dedi. Ee, yani ilim, zorlu tecrübeler ve öncesinde insan ulaşamadığı konusu tam bütünleşmediği için anlam bütünlüğünü sağlar mı? Sağlamıyor arkadaşlar. Gelelim, gelelim D şıkkına. Emmel an. Fakat şimdi günümüzde ha, işte burada bir güzellik var. Yani fil ezminetil madiye, geçmişte demişti. Buna A diyelim. Emmel an, günümüzde ise dedi. Buna da B diyelim. Biraz oturuyor anlam bütünlüğü bakımından. Bakalım, devam edelim. Fe inne vesailel ilmil hadise, modern bilim araçları, enstrümanları gad garrabet külle ba'idin, her uzağı yakınlaştırdı. Ha.
Her şeyi mümkün kıldı, her şeyi yakınlaştırdı diyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada bir bütünlük sağlandı. Nasıl oldu diye sorarsanız bakalım. Fel ilmü fevaiduhu azimetun likullil beşer. Her insan için çağlar boyunca ilmin büyük faydaları olmuştur diye de bizim cevap cümlemiz olarak F'yi burada görüyoruz. Cevap cümlemizde gelmiş. İğnenin cevabı. Ee, yani insan geçmişte ne aya ulaşabildi ne de dünya hakkında bilgileri oldu. Fakat günümüzde modern bilim enstrümanları ile birlikte bütün uzaklar yakınlaştı. Bu bakımdan ilmin büyük faydası olmuştur diye düşündüğümüzde anlam bütünlüğünü D şıkkımız sağlıyor arkadaşlarım. Doğru cevabı muhtemelen D ama ben sınavda bütün şıkları okuyacağım. Neden diğerleri değil? Bunu netleştireceğim ki doğru var, daha doğru var. Bazen çeldirici olarak doğrular da konabiliyor arkadaşlar cümlelere, sorulara. Hemen bakalım C şıkkında. Neden C şıkkı değil? Emme taallum. Fakat öğrenmek fe innehu, işte doğrusu o, yüeddi ile ta'dil. Değişikliğe neden olur. Fissuluki davranışlarda vel edai performansta. Arkadaşlar bu bir eğitici öğretici bir programdan veya eğitim öğretimden bahsetmediği için önceki birinci cümlemiz bu doğru cevabımız olarak kabul edilemez. Peki neden B şıkkı değil ona bakalım. <clears throat> Li'ennel vusule, çünkü ulaşmak. Nereye? İlel merih, Mars'a ulaşmak. Arkadaşlar önceki cümlemizde Mars geçmediği için zaten bunu da kabul edemeyiz. Çünkü önceki birinci cümlemizde boşluktan önceki cümlede kamer vardı, ay vardı. Kâna yestagrigu muddeten tavileten. Uzun zaman alır, alırdı, alacaktı, almaktadır, alıyor da diye cümlenin anlamına göre düşünülebilir. Doğrusu bu da doğru cevap kabul edilemez. Bakalım neden A şıkkı değil? Hemen onu da çözelim. Velakin ba'dan nas, fakat bazı insanlar la yestefidune min durusil madi, yani geçmişin derslerinden istifade etmiyor dedi. Ama geçmişten ders almıyor da denebilir bu cümlenin tercümesine. Bu da arkadaşlar önceki birinci cümleyle ve ikinci cümleyi birbirine bağlamadığı için doğru cevap olarak kabul edilemez. Ee, geçmişte insan aya ulaşamadı, dünya ile ilgili bilgisi yoktu. Fakat günümüzde emmel en, bu bile aslında güzel bir başlangıç. Doğru cevabın D olduğunu bize gösteriyor arkadaşlarım. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı e, ve yorum yapmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Konuyla ilgili bilinmeyen kelimeler açıklamalar bölümünde P D F formatında eklenmiştir. İstifadenize sunulmuştur. İyi çalışmalar.